Evet sevgili arkadaşlar, sevgili takipçiler, bu akşam da teke çıkarıyoruz. Canlı teke, karides. Biraz çıkardık. Mustafa abim uğraşıyor tabi. Sağ olsun. Hedefimizde yine levrek var. Geldi mi? Oo. Mustafa abi çıkarıyor, ben kovaya koyuyorum. Tekelerine boyları. Çok güzel arkadaşlar şu boy.
Sana bir tane daha var ya orada.
Bir tane daha mı var?
Var var.
Onu da alalım abi.
Bir tane daha var.
Bir tane daha var. Vay Mustafa abi. Ben evet, irilerini bırakıyorum.
Bak ben de irisini bırakıyorum.
Bu arada Mustafa abim bize fırçayı şey yaptı ama olsun.
Tamam mı? Aldın mı?
Aldık. Evet. Tamam. Haydi Mera'ya doğru geçelim bakalım.
Daha güzel de bir büyük bir küçük yapayım diyorum. Alta takayım.
Abi.
Bunlar ne?
Bunlar canlı karides. Teki. Levrek avı için. Evet. Şöyle.
Bu saatte oluyor mu ki levrek?
Efendim?
Oluyor mu bu saatte levrek?
Tabii deneyeceğiz. Geçen de güzel balığa denk geldik. Bu akşam da şansımızı deneyeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, bu ara kuyruk altı birinci boğumdan takıyoruz. Yeni takipçilerimiz için bilgi paylaşımında bulunalım. Evet, yemimizi taktık. Şöyle suyumuzu kenara alalım. Şef. Haydi bismillah. Rast gelsin bakalım. Bu gece misafirimiz var tabii. Küçük misafir. Nasıl keyifler?
İyi.
Balık tutabiliyor musun?
Hı hı.
Maşallah senin çırağın da var. Adem abi. <laughs> Hadi bakalım. Al delikanlının balığını. Evet, o yakalıyor. Biz kancasından çıkarıyoruz. Evet arkadaşlar istavrit atıyor. Biz de canlı tekeyle beraber devreye deneyeceğiz. Sezgin abim var. Sezgin abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Nasıl keyifler?
Rastgele teşekkür ediyorum.
Rast gelsin.
Gayet iyi. Sen de iyisin.
İyiyiz abi. İnşallah bu akşam da denk geliriz.
Bu akşam olacak mı?
Çok kalabalık abi de şans nasip ama yine de boş geçmeyeceğiz diye düşünüyorum. Boş geçmeyeceğiz.
İnşallah bakalım.
Bir iki balığımız olur diye düşünüyorum. Evet bu arada hop ya işte budur ya. Ustalara taş çıkarır abi. İsim ne bu arada delikanlı?
Eymen.
Eymen. Teşekkür ederim sana. Hadi bakalım. Levrek değil mi Mustafa?
Levrek değil bu.
Geziyor ama.
Yakın attım gibi ama
Eşkin ama. İskorpit mi? Vay arkadaş dedim. Levre'ye Biden Mustafa.
Mustafa abi genelde alışkın böyle başlarına ya.
Neyse ilk balığımız iskorpit. Akşam ekorimiz de var. Mücahit abi bu akşam şöyle güzel bir sarı kanat aldı. Mücahit abi şansın bol olsun abi.
Allah razı olsun abi.
Bu akşam Çinekop'tasın, sarı kanattasın.
Ben Çinekop'tayım abi akşam.
Ben de levrekteyim abi.
Nasip inşallah abi, inşallah rast gelsin.
Hadi bakalım. Günümüz güzel olsun. Videonun da abi bir bölümü gitti o gündüzki videonun. Onu kurtarıp tekrar yenisini atmamız lazım.
Abi emek veriyor, inşallah kurtarırsın.
İnşallah kurtaracağız bakalım. O gün levrekten sonrası yok abi. Levrek de yok. Gündüzki çekimimizin hiçbiri yok. O videoyu tekrar bulacağız inşallah.
İnşallah bu akşam çok tutarsın, gerek olmaz.
<laughs> İnşallah, hadi bakalım.
Atıyor ha.
Güzel bir sarı kanat. Hadi abim şansın bol olsun bakalım.
Teşekkür ederim.
Tut. Evet arkadaşlar. Bir levrek de daha kaptık. Hadi bakalım şansımız bol olsun. Levrek levrek. Hadi bakalım levrek.
Tutuluyor mu böyle? Tutuluyor ha.
Levrek levrek.
Yok tıkamış.
Levrek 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 levrek. Kaldır maşallah. Da şeye taktın arkadaşın. Listesine taktın ama.
Senden maşallah.
Dolandınız mı? Maşallah. Tamam durun arkadaşlar. Olduğunuz gibi durun. Hiç ırganmayın. İskorpit. Abime bu iş yakışıyor. Çok güzel. Senenin siftahlarından ikinci güzel balık. Mücahit abim. Levrekten sonra bu güzel oluyor. Hadi bakalım. Şöyle de güzel istavritler var. Hadi bakalım. Gece çaparisiyle atıyoruz arkadaşlar. Atalım bakalım. Tabi levrek çok vurmuyordu arkadaşlar. İstavrite döndük. Kısmet bakalım. Biraz da hazırlıklarımızı yaptık. Balık yaparız. Evet Samet geliyorlar yine. Boylar da gayet güzel.
İkisi, üçü bir, teyze üçü bir arada mı? İkisi bir arada var mı? İki tane ikisi bir arada, bir tane üçü bir arada.
Çok uzağa atmamıza gerek yok arkadaşlar. Sadece 15 metrelere, 20 metrelere attığımız zaman balığı bulmuş oluyoruz. Küçük minik hareketler. Çok fazla çırpmıyoruz. Ile beraberiz. İstavrit'e attık. Levre attık. Mustafa abim bir tane levrek aldı. Abim iki tane sarı kanat aldı. Biraz çinekop aldık. Bu gece burada balık keyfi yapacağız. İnşallah beraber balıkla pişireceğiz. Bu gecemiz de böyle olsun bakalım. Arkadaşlar balıklarımızı yakaladık. Şimdi öyle güzel güzel kızartıyoruz. Evet arkadaşlar. Bugün bu gece size teşekkür ediyorum. Bayağı emeğiniz var. Tabii misafirimiz var. Hakan Bey. Hakan Bey Hollanda'dan misafirimiz. Hoş geldin Hakan. Seni bekliyorum Serdar abi. Seni bekliyorum seni. <laughs> Abi gel gel vallahi gel.
Serdar abi buyur.
He? Nasıl? Nasıl şu ya nerede?
10 dakikadan bir şey olmaz abi gel.
Gel gel. Serdar. La gel gel. La gel.
Pişti gel.
Balığı sadece tutması değil, askılığı da bize ait.
Bıçak nerede abi?
Evet, çekin bunları uyansın.
Oh oh oh. Tabii bu gece Mücahit Bey'in çok emeği var. Mücahit abim bizi her daim misafir eden bir abimiz sağ olsun. Çatalı unuttuk. Ağaçtan çatallar yaptık sağ olsun. Salatayı onunla yiyeceğiz.
Yonsaydık abi. Şimdi çatalı Mersin'de de unutmuştuk abi.
Bu akşam yine Mustafa abi şanslıydı değil mi? Bir levrek çıktı, onu da Mustafa abi aldı.
Aynen.
Ben levrekçiyim abi.
Evet. Abi gerçekten şansın iyi.
Bir de eşkina.
Evet Hakan'ım, teşekkür ederim çekim için. Sağ olasın. Evet sevgili arkadaşlar, sevgili takipçiler. Balığımızı yaptık. Çok şükür Allah'a. Şimdi biraz sabaha doğru devam edeceğiz. İstavrit vuruyor yine. Bunun yanında levrek de çıkarsa tekrar nasip olacak. Sabah karagözü de deneyeceğiz. Hadi bakalım. Samet'in oltasına yem takalım. Samet boşluğu al.
Ay yavrum, onda mı
Boşluğu al, boşluğu al.
Ne yapar? 3 tane 4 tane var.
Işık sönmüşken suya ışık tutmayalım. Ver bana. İskorpit vurdurma kendine. Kendine vurdurma.
Niye kaç?
Dibe çok yakın ya iskorpit. Dur az.
Ben takımı değiştireceğim şimdi.
Bırak bana. Bırak abi. Az bir dakika gençler.
Ne iğrenç bir hayvan ya.
Zehirli mi bu?
Birden bırakma.
Dikkat et abi. Ay elini aldın ya.
Bu nasıl bir şey ya?
Yapıştırdı ama iskorpit mi, levrek mi bilemiyoruz. İskorpit iki tane. Tam arkada çıkar. Arkada çıkar. Gün ışığı da arkadaşlar. Gün ışıttık. Şöyle istavrite atıyoruz. Maşallah. Hadi bakalım. Tabi bu arada yağmur çok yağıyor arkadaşlar. Oltamıza. Dur bakalım. Kameramızın önüne de şey gelecektir bu arada. Yağmur damlacıkları gelecektir. Evet, sistemimizi yaptık.
Vallahi belli olmuyor aynı. Evet. Biraz da gündüz çinekop açacağız. Yem deneyelim bakalım. Çok yoğun bir balık olmasa da tabii çaparımız da bozuldu arkadaşlar. Onunla da alakalı bir durum var. Benim takım da çok kötü. Gece bozuldu takımlar. Ama balık olunca çok fark etmez. 2-3 dolu gelmese de zevkimizi yaparız Samet. Evet, güzel. Atalım. Evet. Ondan sonra da arkadaşlar şöyle yem ipiyle beraber midye sardık. Midye ile karagöz deneyeceğiz. Tabii bu yeme ispari de vurabilir. Şöyle bir saralım yemlerimizi. Evet. Arkadaşlar yemlerimizi şu şekilde sardık. Ve aşağı doğru gönderiyoruz. Arkadaşlar 0.20 misne 8 numarayla anca 25 gram kurşunla beraber attık. Hadi rast gelsin bakalım. Aldım da ispari bu ya. Kafa atmasından belli Samet. Evet.
Umarım karagöz de gelir. Çok güzel yağmur başladı arkadaşlar. Tabi bugün pazar, zevk yapıyoruz.
He. Bu mu Karagöz dediğin?
<laughs> Evet abi. Bugün arkadaşlar pazar olduğu için azıcık biraz keyif yapacağız. Tabi giden arkadaşlar oldu, dayanamayıp. Yağmur da başladı. Bugün biraz takılmak istiyorum. Evet, bu arada yem ipiyle midyemizi sardık. Şunda durum ne? İdare eder. Hadi atalım bakalım. Bir ay doğar ilk akşamdan geceler, neydem neydem geceler. Şakı vurur pencereden, bacadan, dağlar kış imiş. Yolcu üşümüş, nasıl edem ben? Hadi bakalım. Tabi ispari alıyoruz arkadaşlar. Karagöz henüz denk gelmedi. Baraya da herif gibi çakıyorsun ha. Eşek ya. Evet. Samet yapıştırdın herhalde. Getir bakayım oğlum. Evet. Hadi bakalım. Arkadaş ispariden fırsat bulup karagöz tutamıyoruz ki ya. Keratalar. Neyse gelin bakalım. Yapacak bir şey yok. Az iri mi Samet o?
Az iri gibi duruyor.
Evet, çok güzel. Maşallah.
Atacağım seni.
Atalım tekrar.
Aynen. Samet. İspari'nin yuvasına düştük herhalde. Gel de oğlum. Nasıl kafa atıyor kerat? Geliyor gönlümün sultanı yine. <laughs> Şeye fırsat vermiyor ki. Karagöz'e fırsat vermiyor ispariler. Gel bakayım. Olsun. Yapacak bir şey yok. Rızkımızda ne varsa odur. Herif gibi geziyor. Biz yer değiştirelim.
Geçelim.
Aşağı geçelim. Burada İspari'nin cennetine düştük.
Ha, şu boylar da güzel.
Çok güzel boylar.
Değil mi? Karagöz.
Tabii canım, çok güzel bak.
İki tane aldık Mücahit abi tarafından. Şöyle gelecek. Yine güzel bak.
Of of. Evet arkadaşlar, biraz da aşağıda Karagöz'e deneyeceğiz. Ondan sonra avımızı sonlandıracağız. Arkadaşlar yer değiştirdik ama burada da ispari vuruyor. Maalesef Karagöz'e denk gelmedik. Karagöz'e denk gelmesek de çok güzel balıklara denk geldik. Gece balık keyfi yaptık biraz. Evet arkadaşlar, tabii yoruldular. Müsaade istediler, gittiler. Selçuk Bey, Abdülsamet ve ben kaldım.
Ben uyudum geldi.
Birazdan biz de videomuzu sonlandırırız. Yağmur da geliyor zaten. Evet, bizi takipte kalın diyoruz arkadaşlar. Şunu da ifade edeyim. Sevgili arkadaşlar, sevgili takipçiler, dediğimiz gibi bir avın daha sonuna geldik. İfade etmek istediğimiz konu da şuydu. Palamut videosundan önceki videoda şöyle bir durum oldu arkadaşlar. Çok güzel balığa denk geldik. Levrek de aldık ama nasıl oldu biz de bilemedik ama videonun bir bölümü silindi. Atarken muhtemelen ya internet gitti, bilemedik. Daha sonra başlığı değiştirmek zorunda kaldık ama bugünkü avımızda hem sarıkanat var, hem levrek var, hem istavrit var, hem de gece güzel bir arkadaşlarla balık yaptık. Onun keyfi var. İstavrit tuttuk. Karagöz'e denk gelemedik. Bir sonraki avda buluşmak dileğiyle diyoruz efendim. Sağlıcakla kalın.